Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Nazar boncuğu ve muska asmak caiz mi? Gelin arkadaşlar önce nazar boncuğunu anlatalım. Sonra da muskayı anlatalım. Çünkü muska hem İslami kesim içerisinde çok yanlış biliniyor, hem de insanlar arasında çok yanlış anlaşılıyor. Caiz olanları var, caiz olmayanları var. Bunu en son anlatacağız. Önce nazar boncuğu. Arkadaşlar nazar boncuğu siz zannediyor musunuz ki Türk kültüründe var? Hayır. Nazar boncuğu Mekkeli müşriklerde vardı. Hatta onlardan önce bile vardı. Örneğin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem seferlerinden birisinde bir elçi göndererek ip yahut gerdanlık gibi herhangi bir deve boynunda hiçbir hamail bırakmayıp mutlaka koparılmasını emretti. Yani arkadaşlar görüldüğü üzere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların ve hayvanların boyunlarına asılan boncukları kesinlikle koparılmasını emretmiş. Yine aynı şekilde İmam Ahmed'in müsnedinde ve İmam Hakim'in müstedrekinde geçen sahih bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her kim bir temime asacak olursa Allah onun işini tamamlamasın. Her kim bir nazar boncuğu asacak olursa Allah ona rahat vermesin diyor. Bu yüzden arkadaşlar kişi kendisine veya hayvanın boynuna ya da evine ya da herhangi bir iş yerine nazar boncuğu, temime, hamail veya muska vesaire bunları asla ama asla asamaz. Şimdi gelelim muska meselesine. Dediğimiz gibi nazar boncuğu asla asılmaz arkadaşlar. Çünkü Allah'tan başkasından şifa beklemek, Allah'tan başkasından bereket beklemek, Allah'tan başkasından korunma beklemek, Allah'tan başkasından nazarı def etmek bunların hepsi şirktir. Nazar var mıdır? Vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en nazaru hakkun diyor. Yani nazar vardır. Evet, nazar değmesi vardır. Ancak bu nas felak okuyarak, ayetel kürsi okuyarak muhafaza edilecek bir şeydir. Kişi akşam uyumadan önce nas felak ayetel kürsi okur, avucunun içerisine üfler ve bütün vücuduna elini böyle sürerek bütün vücudunu mesheder ve kendini bu şekilde nazardan korur. Aynı şekilde bebeğinin üstüne de nas felak ayetel kürsi okur. Eğer okuyabiliyorsa İhlas ve Fatiha da çok iyi olur. Bu da var hadislerde. Okur ve bebeğinin avucunun içine, kendi avucunun içine üfleyerek bebeğinin her tarafına sürer. Çocuğun her tarafına sürer. Bu şekilde arkadaşlar bir muhafaza nazardan korunmaya sebeptir. Ancak bunun dışında nazar boncuğu, şu, bu vesaire dükkana asmak, eve asmak, arabaya asmak hepsi şirktir değerli arkadaşlar. Muska meselesine gelecek olursak. Şimdi iki çeşit muska var. Bir tılsım muskası var, bir de Kur'an ayetleri olan muskalar var. Tılsım muskası şirktir arkadaşlar. Genelde bunu cinciler falan, üfürükçüler falan yaparlar. İşte karı kocanın arası düzelsin, işler bereketli olsun falan filan diye böyle şekiller, şükürler falan çizerler. Üçgen bir muskaya koyarlar. Ya onu bir demir üçgenin içerisine koyarlar ya da normal üçgenin içerisine koyarlar. Bu arada üçgen de masonluğun, Illuminati'nin bir işaretidir. Artık ne derseniz ona. Bu üçgenin içerisine koyarlar. Dikkat ederseniz hep böyle üçgendir arkadaşlar muskalar. Niye çember değil? Niye kare değil? Niye dikdörtgen değil? Niye başka bir şekil değil de üçgen? Çünkü şeytan bu şekli sever arkadaşlar. O yüzden tılsımı üçgen bir şeyin içerisine koyarlar ve onu boynuna asarlar ya da bebeğe bağlarlar ya da eve asarlar, evin içerisine saklarlar ya da dükkana asarlar, arabaya koyarlar vesaire. Bu şirktir arkadaşlar.
Bir de Kur'an ayetleri olan muskalar vardır. Mesela Nas, Felak, Ayetel Kürsi bunlar var. Adam alıyor bunu cebine koyuyor mesela. Ya da alıyor arabasına asıyor. İşte nazar ayeti falan filan böyle. Alıyor bunu arabasına asıyor, evine asıyor, şuraya asıyor, buraya asıyor. Karınca duasıymış, şuymuş, buymuş falan filan bebeğine koyuyor. Arkadaşlar bunun içerisinde Kur'an ayeti var ise eğer, gerçekten de var ise eğer bu kişiyi kafir yapmaz. Ama kişiyi bidatçı yapar. Çünkü Peygamberimiz asla muska asmamıştır. Peygamberimiz çocuklarının hiçbirine muska asmamıştır. Ya da evine, ya da dükkanına, ya da devesine, hiçbir şeyine Peygamberimiz muska asmamıştır. O yüzden içerisinde Allah'ın ayetleri bile olsa bunu asmak değil de bunu tatbik etmek lazım. Mesela düşünün arkadaşlar, ben bir aşçıyım. Yemek öğrenmek istiyorum, yemek yapmak istiyorum, insanlara bunu anlatmak istiyorum ve benim de bir talebem var. Ben bu talebeme yemeği anlatsam mı ona öğretmiş olurum, yoksa yemek tarifini yazıp boynuna assam mı ona yemek öğretmiş olurum? Ya da kendi üstümden örnek vereyim. Ben yemek kitabı alsam bir tane, yemek kitabını da bir iple böyle diksem, sonra o yemek kitabını böyle boynuma assam ya da o yemek kitabını alsam böyle duvara assam, o kitap bana yemek öğretir mi? Hayır. Açıp onu okumam lazım değil mi arkadaşlar? İşte Kur'an da böyledir. Onu okumanız lazım. Diyelim nazardan, büyüden mi korunmak istiyorsun? Nas, Felak, Ayetel Kürsi, İhlas oku, avucun içerisine üfle. Peygamberimizin yaptığı gibi bütün vücuduna sür. Ya da Nas, Felak, Ayetel Kürsi oku, arabana öyle bin. Ya da dükkanda Nas, Felak, Ayetel Kürsi oku. Bütün bunları Kur'an'ı okuyarak yap ki Allah dükkanını da korur, arabanı da korur, evini de korur, çocuğunu da korur, malını da korur, hepsini korur. Ama bir şeyler asarak bunu yaparsan tılsım varsa müşrik olursun. Ama Kur'an ayetleri varsa da bidat işlemiş olursun. Çünkü Peygamberimiz bunu yapmamıştır. Sadece bazı alimler yeni doğmuş çocukları ayetlerin yanına bırakılmasını caiz görmüşler. Ancak alimlerin cumhuru, yani alimlerin büyük çoğunluğu bunu asla caiz görmemiştir değerli arkadaşlar. Bunun yerine çocuk diyelim doğdu, onu okuyun üfleyin, okuyun üfleyin bu şekilde. Yani üfürükçülere para kaptırmayın arkadaşlar. Bu adamlar tüccardır. Bu adamlar din bezirganıdır. Bu adamlar istismarcı yobazlardır. O yüzden bunlara sakın para kaptırmayın. Bunu kendi kendinize yapın inşallah. Allah Azze ve Celle sizi nazar gibi, efendime söyleyeyim at nalı, tavşan bacağı, tılsım gibi şirklerden korusun. Ve Allah sizi Allah'ın ayetlerini okumayıp onları asarak korunacağını zanneden bidatçilerden de korusun. Allah sizi Kur'an'ı okumayı, onunla amel etmeyi ve bunu hayatına geçirmeyi nasip ettiği kullarından eylesin. Bir de arkadaşlar son olarak da şunu söyleyeyim. Benim tılsımım var hocam. Eskiden yapmıştım, çok pişmanım, ne yapayım diyorsanız tılsımınızı sirkenin içerisine koyun. Sirkenin içerisinde yazısı iyice çözüldükten sonra Nas Felak okuyarak yakın. Ben yakmaya cesaret edemiyorum diyorsanız da tılsımı alın, direkt bir toprağın içerisine gömün. İşte başka bir parka ya da uzak bir yerde toprağın altına gömün ve o 2-3 ay içerisinde zaten çözülecektir. Ve o tılsım da bozulacaktır. Bu konu kısaca böyledir. En doğrusunu Allah bilir.